Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir The Lord of the Rings Rise to War videosuyla karşınızdayım. Evet, savaş kapıda. Şu anda haritanın birçok kısmı boyanmış durumda. Bir dolgundur kaldı orta kısımda. Bir de burada e, Anuminas kaldı alınmayan. Şurada küçük bir ayrık vadimiz var alınmayan. Onu da yakın zamanda fethedecektir. E, Sit kardeşliği. Burayı kim almış? Bakalım, daha doğrusu kim alacak? Burada da sitler var. U T T P olarak biz de aşağıya döndük. Şu anda bakalım sığlıkları kim alıyor? Sığlıklar boş. Şimdi dananın kuyruğu nerede kopacak onu göreceğiz. Tabi ortalık biraz karışık. Raporlar burada. E, bildirimler açık. Aşağıya da e, konumlar oluşturuldu. Şöyle şuraya doğru diyelim. Buraya da e, fortlar atıldı. Yani yakın zamanda burada bir e, Time, e, Ungo olarak iki ekibin giriş yapacağı aşikar. İnşallah Only burayı rahatlıkla tutacaktır diye düşünüyorum. Yani başka da bir alternatif vermek istemiyorum buna. Tabii biz e, fortumuzu falan atıyoruz ama burada mesela Ponix ve e, Ejubu'nun ekibi. Bilmiyorum, takip ediyor musunuz YouTube'dan? Hatta onun da bak direkt fortunu buldum. Ayarlasam bulamam. Time Ejubu. Bakalım farmı. O farmı yok. Niye oynamıyorum acaba? Allah Allah. iki, üç YouTuber aynı sunucudayız. üç YouTuber aynı sunucuda ne savaşlar çıkacak? Muhakkak beni de göreceksiniz onların videosunda. Yani onlarla vuruş, vuruşuyorsak eğer. Yani savaşımız bizim e, kiminle olacak bilmiyorum ama Time ve Ungo'yla savaşacağımız zaman karşı karşıya göreceksiniz. Zaten bizim savaşacağımız komutanlar belli. Gandalf B K modunda oynayacağız. Şu an trolleri hazırlıyorum. İşte Gimli hazır bir modda. Arkasından da Dwalin'i kasacağız. üç komutan oynayacağız. Elimizden geldiğince vuruşup savaşacağız. İnşallah e, verim alırız. İstediğimizi elde ederiz diye düşünüyorum. Ya şu an için ideal. Aslında şuna bir dediğim gibi yüz iki yüz belli kaçabilsek çok şahane olacak ama para harcamak istemiyorum açık konuşmak gerekirse. Yeteri kadar item olduğunu düşünüyorum.
Elimizdekilerle de idare ederiz. Çünkü niye? Şimdi burada bunu full yapsam yüzde bir artacak. Ne değişir? Veya bunu full yapsam orklara hasar yüzde beş daha verecek. Ha, burada bunu fulllemek lazım. Bir şey elde etmek için. Haricinde zaten bunlar dolu. İdeal, yani ideal bir durumda doğru birim kazandıracak. Zaten e, troller de burada hazırlanıyor. üç saat sonra e, beşi atacağım. Sonra T üç trolleri de hazırlayacağım. Troller, hayalet e, ve simyacılarla vuruşmaya başlayacağız diye düşünüyorum. Hasarı troller atsa. Yani bakacağız veya hayaletleri kullanmadan e, ne gibi bir birim verebiliriz. Ona da bakacağız. Belki buradan e, karşılık versin diye birlikte birimlerin e, karşı hasarını verebiliriz. Veyahut buradan yakma hasarını da azaltabiliriz. Yani ona bir defans çözümü üreteceğiz. Tek birim yalnız simyacı vuracak. Karşılığında da yakma hasarıyla karşı karşıya kalırız diye e, yakma, yakma kaliteli zırhı da burada kullanacağız. Yani ben güzel raporlar bekliyorum, açık konuşayım. Aşağıda Ungo ile Ponix'in e, büyük savaşlar çıkartacağını biliyorum. Hatta buraya da yazalım. Şu an sunucuda üç tane YouTube işi yapan oyuncu var. Bu sezon bol bol izleriz birbirimizi. Ben güzel şeyler çıkacağını biliyorum arkadaşlar, eminim. Ee, daha çok keyifli olacaktır. Şu an sadece biraz altın eksiğimiz var. Ee, kullandığımız birimleri fulllememiz lazım. Açıkça söylemek gerekirse. Yani daha bunlar e, full değil. Ee, akabinde e, hayaletleri koyuyorum. Mesela Gimli'de hayalet, e, muhafız. Arkasından da işte koç binici atıyorum. Mesela onlar hiç daha birde. Bunları fulllemek lazım. O yüzden daha sezonun başı tabii. Kasmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiğince yetiştireceğiz diye düşünüyorum. Evet, Gandalf da geldi. Şu an enerjileri doldurmam lazım. dört fullenecek. Çünkü niye? Ee, şey geliyor. Ee, Balrog var. Şöyle üç bin beş yüz yapak. bin yapak. Böyle kalsın. Saat üçte Balrog geleceği için altın kasmamız lazım. Bir yandan da biriktiriyorum şeyleri. Ee, tedavileri ilk savaşta hazır olsun diye. Yani hazırlıklı olun. Güzel büyük savaşlar bizi bekliyor. üç YouTuber aynı sunucuda neler yapacağız? Görüşmek üzere.